Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars TikTok izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz abone çok yaklaştık. Size çok teşekkür ederim. elli aboneyiz. Size çok size size çok teşekkür ederim. Size çok seviyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Başlayalım isterseniz. Çok arkadaşlar bayağı like gelirse mutlu olurum. Evet, devam edelim. Arkadaşlar pardon. Evet, ne oluyor? Arkadaşlar doluyor ya, bir dakika. Arkadaşlar şu donması sebebini yapıp geliyorum. Arkadaşlar donması sebebini geldim arkadaşlar, devam edelim.
Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Merhaba, şarjın var mı? Var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun, içeride termik santral.
Pónteme de espalda.
Eller havaya.
Arkadaşlar
Şimdi arkada.
yüz, yüz abone çok Sizler olmasa bu yüz abone yaklaşamazdık arkadaşlar.
Elde yumrukla.
Çok teşekkür ederim. Abone, abone atmaya devam edin.
Ama sakin kalamam ya da sabit duramam, konuşurum.
Çileden dertten sevmeyeceğim diye yemin etmiştim. Bir anda gönlümü kaptırıverdim. O bir Leyla'ydı, ben ise Mecnun, Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter banam her gece isyan aşk.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet...
Ne bekliyorum? Yemin etme.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
nasıl aldatılır onu göreceğiz.
Sıkılmışım geri. Hayat sana anlayın, benim daraldı sanki nefesim gelmeyin uzak.
Evet arkadaşlar.
Boş yapma lan.
İstemsizlik yaratıp kapatır yolunu da. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki
Dis-moi qui est le plus beau.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey.
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Ah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
Sen gülünce
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kış tavlayacağız. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, kızı buldum. Hemen de tavlıyorum. Şöyle bir gide. Arkadaşlar ben kızı değil, kız beni tavladı.
Gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Meteoroloji cevap verebilir misin?
Arkadaşlar bu seriye çok çok like geldiği için devam ediyorum.
Bunun havası kime?
Canım. Merhaba. Ateş.
She ain't got no money in the bank. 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 Money in the bank. Money in the bank.
She ain't got no money in the bank.
All of that. Mama a party girl, she just wanna have fun too. They say you ain't wifey type, but I don't care, I want you.
Besmele çekince falan etrafındaki şeytanlar kayboluyormuş. Yok öyle şey mi olur lan? Vallahi bak deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlar çok güldük.
Hmm. Tamam. Arkadaşlar az kaldı Roblox videosuna gelmeye. Çok az kaldı. Brawl Stars videosuna gelecek.
Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Evet arkadaşlar. Acımıyor.
Aldık. Zamanı.
Mete, bize anlat ki istediğimizi arayıp bulalım.
Araba değil, onu istiyorum. Can't touch this. Can't touch this.
Evet arkadaşlar.
Delirttin lan beni. Lan beni. Lan beni. Lan beni.
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar her videoda
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
お前はもう死んでいる。何？
Hmm.
Three, two, one, drop it.
Arkadaşlar kanalımın adını değiştirdim. Siz yorumlarda hangi e, isim koyalım? Onu koyalım. Abimize bir kişi olursa olsun. Ne yapayım
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Ben yüzümü göstermek istiyorum ama gösteremiyorum arkadaşlar.
The storms we chase are leading us.
Arkam karanlık. Zaten bir tane vardı. Yüzümü bir kere videoda göstermiştim. İki videoda göstermiştim arkadaşlar.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana.
Nerede kardeşlerin? Abi sen beni vur ya. Kardeşlerim yok zaten.
Dünyadaki bütün kadınları temsil etsin. Yüzünde hem hüzün hem neşe aynı anda olsun. Güzel olsun ama farkında olmasın. Gözleriyle derdini anlatsın. Hem güçlü hem kırılgan. Hem sinirli hem tatlı.
Arkadaşlar bunu yüz abone yapalım biliyorsunuz. yüz aboneye yaklaştık.
Arkadaşlar siz hangi videolar istiyorsanız o video gelebilir. Söz veriyorum ben o videoda yapmazsam benim adım Furkan değil arkadaşlar. Siz söyleyin oyununuzu. İşte ben oynayacağım onu arkadaşlar. Olsun tek at. İşte biz de Türk. Ne oluyor? Seyirciler ne yapacak şimdi?
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
Tamam arkadaşlar.
Hanımefendi kızım buyurun. Hoş geldin.
Ve bana şişman diyorlar. <laughs> Bunun günahı nedir?
Sana şişman mı diyorlar?
Evet.
O zaman gözlerin iyi görmüyor demek ki.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Bu videonun devamı gelmesi için bol bol like, on like gelirse bu serinin devamı hızlıca gelecek arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, e, arkadaşlar neredeyse yüz aboneye yaklaştık. yüz abone özel yeni bir şeyler düşünüyorum arkadaşlar. O yüz abone yüz abone olup da e, sizlere çekiliş gibi şeyler yapacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Bu videoların gelmesi için söylediğim gibi bol bol like atarsanız e, bu e, bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.